Bugün bu şekilde geçti. Toplu böyle bir haftalık vlog falan çekmeyi düşünüyorum. Bugün de kütüphane falan gittim. Öğlemsi. Bye.
Gibi e, şey. Sistem kopuşlar arasında değil de ileri
Günaydın. Böyle bir vlog çekmek istedim gençler diyorum. Bu anları vlog çekmek istedim. Bu şekilde. Bye. Selamlar. Şimdi pansiyon şartlarında uygun fiyata nasıl misli tarzı karın doyuracak bir şey yaparız adlı video. Şimdi öncelikle bunları yıkadım ben güzelce. Burası ne olmuş? Tamam. Buraya bir şey koyamıyoruz. Kuru yemişimiz falan filan yok. Maalesef ki. Hüptirik aldık. Tamam. Hüptiriğimizi koyacağız başta. Üç tane var. Üç tane hüptirik koyacağız. Bu şekilde. Bayağı büyük oldu bakalım. Üç tane hüptiriğimizi koyduktan sonra oluyor. Şöyle bu arada daha iyi görünür şu şekilde yapalım. Bazı çikolataları oluyor. Bunlardan kıracağım, burada koyacağım. Şöyle. Zaten çok yumuşak olduğu için. Şimdi hepsini karıştıracağım. Ve tadım testi yapacağız. Çok merak ettim. Başta onu göstereyim bir. Bu şekilde oldu ve çok güzel görünüyor. Şimdi tadalım.
Hepinize yeniden selamlar. Şimdi kuş, kuş bakışı bir odanın görüntüsünü göstereyim mi? Ama sadece kendi kısmını göstereyim. Burası benim yatağım bakın. Bu şekilde. Bu arada şimdi okula gideceğiz. Bugün de günlerden cuma, elci defterini yazdık. Eve gitmiş olacağım yani. Bu şekilde. Belki evi vloglayabilirim ama bilmiyorum. Yani gerçekten hiçbir fikrim yok. Suyumu falan doldurmaya ineceğiz. Bu şekilde. Şu an durumumuz bu. Yanıma ekstra bir şey almayacağım. Çıkışta da tabletimi almaya geleceğim. Bu şekilde. Sabah büyük ihtimalle sıra yaparlar. Ama bilmiyorum yapacaklar mı. Şimdi asansöre koşalım.